Tehdidi duyunca çıldırıyorum ya. <laughs> O da nasıl sıçarım?
O da sıçarım.
Tehdit, tehdidin güzelliğine bak kanka.
Açık ve net bir tehdit.
O da nasıl sıçarım? Ayağını denk al. <laughs> Ayağın kayar yere düşersin filan kanka.
Ya niye durdurdunuz kanka ya?
Kim durduruyor ya?
Eji durdurdum mal. <laughs> Yazamadı. <laughs> Yazamadı durdurdu.
Artık gitti ki adamlar zaten.
Abi adamlar gelmiyor.
Üf.
Gel.
Ben o sırada bari şunu şey yapayım internet ya.
Başlat başlat git başlat git bari.
Dur dur gitti adamlar zaten.
Ya Eji.
Abi salak Eji yüzünden. Salak Eji yüzünden.
Mesaj yazacağım diye gitti. <laughs> Enter'a bastı durdurdum mal. Enter'a tıkladığının sesini duydum. Amına koyduğumun malı.
C yirmi beş var mı bu grupta?
Alakası yok.
Yok.
<laughs>
Alttan büyük ihtimalle vallahi sıçarım falan yazacaktı.
Yok.
Oğlum karşı yakın sekiz kili var, dördü benim amına koyayım. Sikeyim böyle iş ya.
Ya sen nasıl duydun onu ya?
<laughs>
<laughs>
Klak diye ses geldi ama bak.
<laughs>
Sana hangisi lazım bebeğim? Hangi ne tarz bir gülüş istersen yapayım hemen sana.
İşemem gerekiyor ya. Oyun bulsun seçeyim hemen işemeye gideceğim.
Kötü adam gülüşü. Kötü adam gülüşü istiyor.
Hangi kötü adam oğlum? Kaç kaç tane kötü adam?
Fark etmez.
Animeden vereyim mi?
İstediğin olur.
<laughs>
<laughs>
Biliyor musun lan bu gülüşü Mami?
Blackbeard.
Aynen.
Ha.
Oo.
Zokando Nagaki. Ya Mugiwara.
Ben mouse'u tuvalete götürüyorum, oradan seçeceğim.
Ne?
Hangi ajanı seçtiğimi söylersiniz.
Ya pislik herif ya. Oo.
<laughs>
Düşünsene Laura'nın instalok attığı hero'yu seçiyor bir de.
<laughs>
Çok... Of. Koptum.
Götürdüm, tuvaletteyim, bay bay.
Aa. Ya.
Kanka sesi geliyor merak etme.
Har- <laughs> Harbi sıçarım dedi ya odana aynı. Gerçek oldu.
Eji yapar ama Eji'ye dikkat et kanka. Ya. Ayağın kayar yere döşer. Bir baksın, bir bakmışsın Eji yazıyor yerde sıçmıkla amına koyayım. Yapar Eji, ben inanıyorum.
<laughs> Oh.
Bak bak yazıyor, bak bir şeyler yazıyor bak bak.
Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse.
<laughs> Bak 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 yazıyor.
<laughs> Abi Özden'in gülüşü, Özden'in gülüşü beni daha da kopartıyor ya.
<laughs> Tehdit. Senin de odanız şöyle.
Lavuk.
Yok kanka ne yapayım bir gülüşümü. Yazma yazacağım. Cart cart curt.
Oy oy oy. Bu ne? Kar topu. Tamam. Elit barbar. İksir golemi. Mükemmel bir deste.
Amına kodumun on altı yaşındaki velet ya. Kız da sinemaya gideceğim neye gideyim diye soruyor.
Ya en arka sıradan alacağım ben ya biletleri.
Alma gerizekalı. on altı yaşında ne yapabileceğini sanıyorsun ki? Ya babasının gelip seni sikmesini istemiyorsan normal bir şekilde al ve git kanka amına koyayım.
Her şeyi yap. Her şeyi yapabilirim.
Aynen kanka. Sonra şey ne haber diye sesini duyarız akşam amına koyayım. Ay bana bir girdiler.
Sülalesi de sana her şeyi yapabilir.
Kızın beş abisi var mı? Ben şok.
Ben de kız olurum.
İşte diyor ya kızın beş abisi var ben şok.
Ya da direkt bacım olur o saatten sonra.
Yok abi vallahi sinemaya geldim. Tek gitmek istemiyormuş o yüzden. Vallahi.
Oo.
Ya da şey filan diyor değil mi amına koyayım? <laughs> E, neydi? Abi yok ben tanımıyorum. <laughs> Bu kızı tanımıyorum. Yanıma almış ne bileyim.
Mısır alırken tanıştık.
Harita.
<laughs> Akif'in sesine bakın. Bir şey değil.
Hangi harita?
Split.
Tamam şimdi götürüyorum mouse'u.
Dur götür. Tıkla bir
<laughs>
Hadi bakayım.
şey ne seçtiğini söyleyeceğiz sana.
Aynen.
Hadi bakalım.
Limonata yine chat alamadı. Ezik.
Oo damn.
Seçemiyorum.
Hiçbir şey seçmedin.
Seçemedim.
Ezik.
Aa çekmiyor. Mouse çekmiyor.
Mouse mu çekmiyor?
Aa, mikrofon çekmiyor kanka.
Ananı.
Ne mouse'u mikrofondan
İki adım at, iki adım at.
Dur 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 dört adım at- bak yerde sürünerek şu an mouse'u götürüyor var ya nasıl eminim var. Şu an çok eminim ha. Yerde sürünerek mouse'u ileride götünde bok var ve gidiyor şu an yavaş yavaş. Emekliyor şu an bak. Ama
Clove, Clove seçtim.
Kusacağım, kusacağım şimdi vallahi.
<laughs> ya bu salak da şimdi görmüyor sanıyor. <laughs> Oğlum şu an dört ayak yerde. Mouse bir elinde diğer kafasıyla bakıyor.
Hayır hayır. Dur dur.
Sen kulaklığı kapattığına şükret amına koyayım.
Yok yok.
Yoksa o sesi duyacaktık sürünme sesini kanka. Ellerini yıkamamış.
Lütfen.
Ben sen miyim piç?
Lütfen, lütfen.
Ben sen miyim piç?
Lütfen çaresizlik.
Üstüne sil. Bak bizim Laura'nın ne yaptığını öğrendik sıçtıktan sonra.
Laura sıçmaya gidiyor muydu lan? Sıçmaya vakti var mıymış? yirmi iki saat oyun oynuyor eleman.
İşte kanka altına sıçıyor sonra üstüne sürüyor. <laughs> Ne yapacaksın?
Oo karşıya, karşıya üç tane immo attı.
Ya git vur amına koyayım.
Bereket versin.
Bana ne ya? Ben Sage'im kanka duvara duvara atarım amına koyayım.
Kanka Wozik geldi. Wozik. E-sporcu Wozik.
Bana ne?
Burada da Yiğit Özden var.
Amına koysun senin. Bana ne? <laughs> Yiğit Özden kim amına koyayım? Ben tanımıyorum.
<laughs> Oğlum Yiğit Özden değil mi senin ismin lan?
Öyle.
Göt.
Öyle. Soyadımı söylemedin kanka.
Ee,
Ben olduğumu nereden bileceğim?
soyadını bilmiyorum, unuttum.
Ya.
Ananı satayım. Bak senin yüzünden kaybediyorum Özden ya.
Siktir şerefsiz.
Of adam Pekka attı vurdu ha. Heh. Heh. İkinciyi de vur.
Böyle girsin sana Pekka, tamam mı?
<laughs> Çok iyiydi o, bir daha yapsana.
Hayır.
Ya Özden'e gireyim ya boydan. Midesine kadar saplayayım Özden'i.
Evet.
Beraber.
E, Eiji sen de double yapmamız lazım Özden'e.
Hiçbir şey yapamazsın. Amuk veletlerimiz var.
Velet, velet dediğin eline iki tane çocuk verir bu arada söyleyeyim. Oo Özden ne güzel vuruyorsun.
Ay. E, ne yapıyorsun amına koyayım Jinx? Abi Jinx'e bak, iğrenç.
Ay ne bok yersen.
Burası.
Burayı
Sordum mu Özden? Özden sordun mu?
Beş yedi.
Yeah.
Lan seksen.
Limonata çok güzel flash attı ha.
Aldır beni. O da burada. seksen yedi, seksen yedi.
E kırk yedi. kırk yedi.
Iron var. Sevenine.
Adamın harbi otuz üç canı mı ne kaldı?
severiz. Hmm.
Spike'ıma vurdular. Üzerine ulti. O mayonez nerede?
Mamuş halletti galiba interneti.
Tuvalette kanka yerde yatıyor şu an.
Tuvalet.
Bakıyorum. beş dakika.
Tuvaletin önünde yerde yatıyor Mamuş. O kadar
Düşünsene
beş.
emin ki.
tuvalette, tuvalette mermerin üstüne mousepad koymuş orada oynuyor falan.
Hmm.
Uzaktan vuruyor
Hayır hayır.
Yok kanka.
adamlar.
Alo.
Yere yapışmış şekilde kanka bayılmış amına koyayım orada.
Hallettim mi? Hallettim mi?
Telefonu bağladım telefonu. O da, o da kötü ama bundan daha iyi şu an.
Sabit en azından.
Ya kanka bırak, yerde yatıyorsun şu an. Biliyoruz biz seni.
Çok değil. Arada bir
B kurdu adam lan.
vurdu be. Oo Efe. Yani Allah senin belanı vermesin.
Benim önümdeki daha kötüydü. Benim önümdeki daha kötü.
Kanka O P'yi alıp sevlesene. O P'yi alıp sevlesene. Siktir et. Mid'de O P var solunda.
Benim yanımda ölen bir tane eleman vardı.
Yok ya.
O daha kötüydü bence.
Solunda.
O...
Bak önünde. Önünde O P önünde. Solun. Al onu. Al onu.
Ya sanki ele alacak ya. Sanki el.
Mal iş. O P'yi almaya gitsen o adamı görürdüm mesela.
Veya başlayayım mı peki?
Yok başlama kanka.
Tamam. O zaman böyle.
Chamber'ı gördük mü?
Mid var. Mid kırıyor.
Reyna da orada. Reyna, nice.
Hmm, Ece'ye güvendim ya.
Bu tarafta diye.
Yo. Adam ilk önce burayı çekledim kanka. So burada olduğunu biliyordum.
Özden Odin, Ödünü al, Özden al, Özden al. Özden al. Özden atla yere Odin.
Pembe rengi görünce çıldırdı.
Evet. Azdırıyor beni.
Oha.
Hayda.
Burası burası burası.
Çok iyi oldu bu.
Flash'a çıkarsan gelirim.
Var.
Main bir.
Chamber var.
Özden can lazım. Özden öleceğim yoksa.
Geldim geldim.
iki. iki main iki sağlı sollu duruyorlar. Biri kutuda.
Ultiyle dön.
Box'taydı o hemen. T P atmıştır belki.
Ultiyle döner mi? Yo atmadı.
Hayır.
Aldı Spike atacak.
Yakında T P atmıştır.
Atmadı. Bekliyor. Nice.
Mal ya. Mal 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 mal.
O P yine bitti düştü ha.
Odin alsaydın lan Mamoş'a. Eşek.
Bana ne? Geldi haberin olsun. Şey dedim.
Özden hep.
Burada.
Bir tane A'da vardı. Onu biliyorum.
Omen Site Kaya'daki işte.
Birini vurursam ultim gelecek. Ha burada.
Geldi burada.
Tarıyorum çık. Tarıyorum çık.
iki iki.
İki, o da Heaven, Heaven, Heaven.
Oğlum bunlar nere nasıl kurdu Spike?
Ka- Omen main'den dönmüş beraber oynamak için.
Çöz çöz. Direkt çözersin bu arada.
Kapı kötü yerim ya. Kötü yerim kanka.
Oha.
Kötü yerim.
Kötü. Smoke da kötü. Adam ezbere biliyor.
Ensin.
Kötü yer değil.
Yani
Trap'i var burada.
Heaven geldi, Heaven geldi, Heaven geldi, Heaven'a bak.
Smoke atacağım trap'i. Anan.
üç üç orası.
Sarsıldı.
Oğlum adam solda.
Mesela out of side'da oynasa, ben oynasana.
B'ye gitsenize, B'ye gitsenize.
Gel B'ye gel.
Bence B'de o Sky ya. Sky'ın infosu yok.
Side'da var. Sky B'de, Sky B'de, Sky B'de.
Sky, Sky B oyuncusu zaten.
A'ya oynayalım ya. Outlaw'u var bu arada adamın.
Tamam.
Out of.
Hani Outlaw var.
Sikeceğim şu pingini de şimdi. yüz sekiz.
Enti.
yüz sekiz Sky.
Chamber'ı bul.
Ha? Nice tamam yüz sekiz yedi o da.
Helal.
Last yüz sekiz.
Hmm.
Nerede oynuyor?
Hmm.
Bilmiyorum değişir. üç on iki la.
Riske atmasam mı ya?
Adam iki killmiş lan beni vurduğunda. Outlaw oynama bu arada.
Niye?
Bir can ya.
Neyse oynayayım.
Vurur vurur. Bak hemen bak.
City geldi. City geldi.
Heaven gelmedi mi oğlum adam?
Ya Heaven'da, Heaven'da City'ye doğru gitti ama duvar var.
Yok yok. Nasıl döndü?
Duvarı kırdı ha.
Tam stun yedi o.
Nice.
Haydi açamıyorum diye açtım he.
Laura Fo alacağına başka herhangi bir karakter alsaydı daha rahat olurdu.
Ya Allah için ya sanki çok zor bir işi başardın yani. Aferin tamam al.
Ya en azından sen yapamadığın bir şey başardın değil mi eşi? Değil mi eşi?
He sen yapamadın. Oğlum şimdi benim ağzımı açtırma.
Eşi konuş eşi.
Sen benim ağzımı açtırma.
Versene elindekini.
İmmo birken burada beş vurduğum maç var bak.
Bir tane vurup veriyorum. Bir
Evet ver.
Seni taşıdığım maç.
tane vurup veriyorum. Bir tane vuruyorum veriyorum.
<laughs> Arada bir yap bari kanka sen de ya. Elindeymiş.
Tamam ben de arada bir kötü oynuyorum.
Tamam artık tartışmasanız mı? Siktem susturacağım ikiniz daha.
Oğlum sığır ya.
Çok zevkli ama.
Geri git lan bu kez
Ha, oynadığın oyunu senin de ya.
Ya çıktı ya.
Silah aldım ipten.
Karı.
yüz yirmi.
Aim koydum vent'e ben. Aim koydum vent'e.
Okey.
Oğlum çıkmış. Smoke'tan görememişim ya.
Atlayamadım. İkisi de orada galiba.
Hmm. Aşağıda lan.
Atladı.